Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. <clears throat> Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Abone ve like atarsanız çok sevinirim. Çok çok e, çok sevinirim yani. İnşallah atarsınız like. Yine başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün hedefimiz sizlerle böyle oyunu bitireceğiz. Hayatta kalma, tamam, oluştur. Tamam. Tamam arkadaşlar, geliyor. Geliyor. Hadi geliyor. Geldi. Arkadaşlar geldi. Arkadaşlar geldi. Aha arkadaşlar bu kim? Arkadaşlar. Arkadaşlar bu kim? Arkadaşlar vallahi ben bilmiyorum. Başladığım gibi geldi. Arkadaşlar ben kaçayım bence. Arkadaşlar şöyle gideyim, kaçayım kaçayım. Kaç kaç, beni görmesin. İnşallah beni görmemiştir. Şöyle. Arkadaşlar inşallah arkadaşlar geliyor arkadaşlar. Biraz oradan kazanalım. İnşallah gelmiyordur arkadaşlar. Aa geliyor arkadaşlar, geldi. Git git. Aa arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Aa vurma, hayır buraya. Kaç kaç, izimi kaybettirmem lazım. Arkadaşlar izimi kaybettirmem lazım. Arkadaşlar durmuyor durmuyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm ya. Tamam kurtuldum. Aa arkadaşlar geldi, kaçamıyorum. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kreatif moduna geçtim. Kaçmam lazım arkadaşlar. Bakayım ben kaçıyorum. Arkadaşlar yere kadar. Yerin altına doğru kazalım arkadaşlar. Görmez inşallah beni. Arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar geldi geldi. Arkadaşlar bu kim ya?
Arkadaşlar şöyle kazalım. İşte göz gözükmüyor. Kaybettim arkadaşlar. Sonunda be. Aa, arkadaşlar burada ya. Benim kaçmam iyice lazım. Arkadaşlar şöyle kaç kaç kaç. Kaçıyorum. Aa arkadaşlar köy buldum. İnşallah gelmiyordur. Burada bir şey gördüm. Hayır arkadaşlar yine geliyor. Ben kaçmam lazım. Uf, arkadaşlar aa, gitti. Sonunda be. Ah, sonunda. Aa, ya arkadaşlar bundan bıktım ya. Bıktım vallahi ya. Gitsene ya. Şöyle bir tane eve girelim. İzimizi kaybetmememiz lazım arkadaşlar. Şöyle. İşte bulamaz beni. Ya arkadaşlar yine geldi. Arkadaşlar kaçmam lazım. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar peşimi bırakması lazım. Arkadaşlar nerede? Yok. Arkadaşlar. Görmez inşallah beni. Arkadaşlar görmez inşallah beni. Ya arkadaşlar geldi yine ya. Şunu izimi kaybettirmem lazım. Arkadaşlar kaçalım kaçalım. İşte beni bulamaz. Eğiliyorum, beni göremez. Evet. Arkadaşlar görme ya. Ha, izimi kaybettirdim. Sonunda arkadaşlar.
<clears throat> Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle kaç kaç kaç. Tamam arkadaşlar gelmiyor. İzimizi kaybettirdik. <clears throat> Oyunumuza devam edelim arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar kalpten çıktım. Arkadaşlar şimdi şöyle yaratıcı moda gidiyorum. İşte o zaman şunu alıyorum. altmış dörtlük şey alacağım. Şöyle bir tane küçük bir tane. Şu küfür yapmayacağım arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar kanalıma abone like atmayı unutmayın. Lütfen atın arkadaşlar, çok sevinirim. Şurada bir tane küçük ev yapacağım. Arkadaşlar artık gelemez zaten. <clears throat> Arkadaşlar <clears throat> şimdi ev yapmaya başlayalım. Başladık şimdi. Arkadaşlar şuraya kapı koymayacağım. Şöyle olsun. <clears throat> Kapı koymayacağım. Şöyle evimiz hazır. Bir videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar abone olmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Like, abone atarsanız çok sevinirim. Lütfen atın. Bye bye.